Ama bazen geceleri rüyamda kendimi yağmur boğarak görüyorum.
<laughs>
İnanır mısın? Vallahi rahatlatıyor.
Saçmalama.
Delireceğim, delireceğim.
Ne diyor Can amca? Biliyorum, biliyorum gitmek. Galiba bir şey yaptı altına. Ha, geldi bak, anne geldi.
Canım. Anne.
İkiz olsan yemin ederim bırakırım yani. Bırakır kaçarım.
Sen ne yaptın? Sen ne yedin?
Nerede hayatım?
Canım bu ne yiyor bu?
Buradalar karıcığım.
Ne oldu?
Bayağı yani bir şey yemişsin.
Tamam gel ben değiştireyim artık gel.
Emanet edemiyorum sana çocuğu. Oturt beni gel evimi tut.
Hadi canım. Hadi.
Dolma mı?
Üstüne gelmiş.
Canım çekti ne yapayım?
Dolma mı?
Hadi.
Ha, dolma al, al. Tabak senin olsun canım.
Vallahi
Ben uzanamıyorum bak ödem yaptım. Bütün her yerim şiş şiş.
Peace millet, peace. Beni özlediniz mi?
Ay gel gel.
Hoş geldiniz. Ne zaman döndünüz siz?
Ya daha yeni döndüm. Ancak Zeynep.
Sedat ne haber adamım ya?
Uzun bir yol.
Oğlum çok iyi olmuş.
İyi sağ ol. Neredeydiniz siz ya?
Hindistan'daydım.
Ne haber canım?
Yeni mi bu?
Evet orada yaptım.
Gel bakayım ne yapıyorsun?
Hindistan'da dövme yaptırıyorsun.
İyi uğraşıyoruz işte.
Vay. Aa, vay çok sağ ol.
Ay Merveciğim yani benim Sen ne yapacaksın acaba?
Vay be.
Senden galiba korkuyor biraz.
Tatlım. Zeynep.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Bak ne almışlar sana.
Ne yapıyorsun lan Sedat?
Bak yeni ayakkabıların var senin.
Gel gel. Hadi
Ben masalı giydireyim, hazırlayayım. Altını falan değiştirelim. Siz keyfinize bakın.
Tamam. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Birazdan.
Görüşürüz.
Can.
Ne var hayatım?
Benim belim ağrıyor.
Prensesim, güzel kızım.
Ay annesi kadar güzel. Çok güzelsin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi. Hadi bir tane daha yapalım. Ne olacak? Bize yakışıyor. Aynı zamanda bu işte çok iyisin.
Bence de. Hadi inelim. Hadi. Tamam.
Ha, İnmesek onlar ne güzel eğleniyor işte aşağıda. Biz de işimizi yapalım. Peki tamam inelim. Ama yani daha sonraya kalacak.
Merhaba.
Merhaba Güneş, nasılsın?
İyiyim, siz de iyi misiniz?
İşte
İyi işte.
Vay Güneş, ne haber ya?
Merhaba.
Ne haber Güneş?
Nasıl gidiyor bu annelik meselesi?
Ya anne olmak çok güzel bir duygu da şu hamilelik beni bitiriyor.
Yapma ya.
Yani hormonlardan sanırım. Bir sinirleniyorum, bir bağırıyorum, bir ağlıyorum. Geçenlerde Can'ı rüyamda boğuyordum, inanabiliyor musun?
Hormonlar ha.
Yani evet, kızıyorum, bağırıyorum ama Can süper bir baba.
Bayağı şanslısın ya.
Kesinlikle.
Oğlum bir rahat durun ya.
Abi bitmiş bu ya, vallahi bitmiş.
Konuş konuş. Seni de göreceğiz Sedat'cığım.
Ben yaş tahtaya basar mıyım? Kızı ona göre buldum. Ne evlenmek ister, ne çocuk ister. Biz anca dünyayı dolaşırız.
Güzel miydi lan Hindistan?
Harika bir yer. Tabii çocukla gidilmez ama.
Bitti mi babacığım? Bitti mi? Tamam. Bir de o zaman ben bırak bana sen. Ben doldurayım. Çocukla gidilmez diyorsun yani.
Asla gidilmez.
Harbi mi lan? Baksana canavar ya.
Üfle. Üfle kızım.
Hadi kızım.
Üfle. Üfle bir tane. Ay Allah'ım benim. Oh.
Versene üflesin ya.
Üfle bir tane.
İstiyorum.
Üfle. Ay kurban olurum.
Hadi masal.
Üfle.
Ya bu 2 günde büyümüş mü ha? Büyümüş mü bu?
Yahu sen kime benziyorsun söyler misin?
Kime benzeyecek? Bana benziyor. Bak tıpkı ben.
Allah bana benziyor ben.
Hayır. Bence bana.
Kime?
Bana benziyor tabii ki.
Siz hiç aynaya bakmıyorsunuz galiba.
Teyzesine çekmiş. Evet, benim kızım teyzesi gibi güzel olacak.
Kız halaya, oğlan dedeye. Dede. Kız halaya, dede.
Halaya ve
dedeye. Bir halaya bir dedeye.
Evet. Konuştu mu bu prenses? Ha, konuşacak.
Konuşmaz mı? Baba diyor.
Hayır, baba değil o, mama gibi bir şey.
Ne mama ne ya? Mama ne?
Anne diyecek benim kızım.
Anne demez, dede dede.
Ay dede, dedi zaten de.
Baba.
Ya işte sağ ol kızım, işte bu.
Baba dede.
Dede ne diyecek zaten? Can baba.
Ne dedesi zaten?
Yani dede olmak.
Tabii canım, ben ne dedesi yani? Nereden çıktı dede?
Ya Cihan'cığım artık kabul et yani. Sen dede oldun, ben de anneanne <laughs> oldum yani.
Anneanne? Sen anneanne olabilirsin de ben dede olmadım ben.
Evet. Ah canım benim.
Aa, ne oldu bir tane?
Aşkım alsana ya.
Ne oldu?
Gel.
Ne oldu aşkım? Hatırlat.
Gel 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 canım benim. Gel. Oo, seninle arabaya gidelim. Hadi gel. Gel tatlım.
Aa, Jale dedi galiba.
Baba, siz geciktiniz. Ne oldu? Uzatmaya mı kaldı maç?
Uzatmalara kaldık.
Sonuç?
Sonuç yani sonuçta karşındaki koskoca kolej takımı, hani para var. Okul sonuna kadar destekliyor. Yani.
Kaybettin galiba.
Gelsin de benim aşkım kızlarım beni teselli etsinler bari. Sarışın sola, esmer sağa. Gel bakayım.
Bir dahakine babacığım olsun.
Artık bir dahakine ama.
Hı. Üzülme.
Yok üzülmüyorum da. Giderken de doğum günü hediyesi olarak bana bunu verdiler. Torunuma getireyim diye.
Tebrik ederim.
Niye kandırıyorsun bizi?
Aşkım kızlarım benim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Ağlarım ama bak.
Vallahi Hindular Ganj Nehri'nin Tanrıça Ganga'nın kişiselleştirilmiş bir formu olarak düşünüyorlar. Çok iğrenç bir nehir bu arada. Leş böyle vıcık vıcık böyle balçık gibi. Burada ölülerini yıkıyorlar, kendileri girip yıkanıyorlar, günahlarından arındıklarını düşünüyorlar.
Sen girmedin tabii ama değil mi?
Ben mi? Yani girdim tabii gitmişken.
Oğlum sen Hindu musun lan?
Ya abi öyle değil mi? İnsan gitmişken gaza geliyor hani orada insanlar ne yapıyorlar falan diye merak ediyor. Bazı insanlar suyunu bile içiyorlar abi, öyle değil mi?
Ay. Sen içmedin değil mi?
Yani yüzerken belki birkaç yudum yutmuş olabilirim ama çok değil yani.
Arkadaş bu nehir olayını aquapark gibi yaşamaya çalışınca artık siz düşünün yani.
Ay benim midem kalktı.
Hayatım dur. Tamam. İyi maceraymış ama Sedat, yani senden beklemezdim.
Yani sizle de giderdik ama tabii çocuklar olduğu için gidemeyiz. Yani insan bu çocuk olayını iyi düşünmeli. İnsanın elini kolunu fena bağlıyor. Yani yoksa ben de çocukları seviyorum ama arkadaşımın çocuklarını. Ne demişler? En iyi tekne arkadaşının teknesi. En iyi çocuk da arkadaşının çocuğu yani. <laughs>
Yok ben istemiyorum.
<laughs> Sen niye içmiyorsun kızım? Yani ben hamileyim de sen de mi hamilesin?
Evet hayatım, niye içmiyorsun? İçsene.
İstemiyorum Sedat.
Ben yalnız şaka yapmıştım ama.
Ben hamileyim.
<laughs> Şakacı ya. Kız işte bu yüzden seviyorum.
Şaka falan değil Sedat. Gerizekalı mısın sen? Hamileyim lan.
Hoppa.
Canım çok tebrik ederim ya. Ay.
Canım, Çok tebrik ederim.
Hadi bakalım.
Çok güzel bir haber. Harika. Sedat.
Ay, inşallah ikiz olur. İkiz çok iyi oluyor.
İkiz ikiz. Sakalları kesersin artık, saçı sakalı.
Sakin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.